Merhaba arkadaşlar, 108. bölümüne devam ediyoruz. Çelik fabrikası ile uğraşıyoruz. Biliyorsunuz çelik fabrikasını yaparken bu tasarımı kullanalım dedik. Şimdi her şey yeşil. Ama bir şeye dikkatinizi çekeceğim. Yani burayı tam doldurmak üzere uğraşıyorum ya. Bir şey dikkatinizi çekeceğim. Bakın burada metal levhalar geliyor ve çelik oluyorlar ama bandı izleyin. Şöyle şuralarda artık iyice sıkıntı. Bu buralarda malzeme açlığı yaşamaya başlıyor aşağı yukarı şuralarda. Dahası buralar artık iyice havasını alıyor. Bakın boş boş oturuyorlar. Çelik üretimi biraz zaman alan bir şey olduğu için işte böyle zar zor kurtarıyorlar. Yani şurada kısacası bu son fabrikalar yani bu az bir lokma falan kullanılıyorlar gibi bir durum söz konusu. Şimdi bunun için en azından şuraya kadar zaten bir ekstra metal göndermemiz lazım. Ve de bundan sonraki ekleyeceğimiz kısımlara zaten kesinlikle ve kesinlikle başka bir kaynak bulmamız lazım. Yani bir giriş son 4 fabrikayı, daha doğrusu tabii 4 çarpı 2 8 fabrikayı besleyemiyor. Şimdi bunu düşünerek ne yapabiliriz? Bir kere şurada olayı oturttuk, yani malzeme gelirse çalışıyorlar. Onlarda sıkıntı yok. Onu bir kere bilmiş olarak şöyle diğer kısmını kasten dokunmuyorum. Çünkü onlara bir şeyler yapacağız. Şöyle bakalım, ineyim aşağıya. Buraya koyduk muydu? Evet, aşağı yukarı. Tamam. Bunu alalım. Böyle burada bunu silip atalım. Şimdi bize tabii bol miktarda elektrikli fırın lazım. Onun için de çelik lazım. Yani çelik açlığı çekiyoruz ama çelik ürettiğimiz için şurada daha fazla çelik alma şansımız var yani. O kadar çelik bizim sadece 2 tane etti. Bu da acı bir durum.
Şimdi biz burada 3 tane kolun birini almıştık. Tabii birini de alsak iyi olacak. Böyle bunu niye yapamıyormuş? Bu sefer de bakır yokmuş. Ha, belki bakırı bulursak koyalım. 20 tane yapabiliyormuşuz. Yine çelik eksiği oldu. Tamam, onu bir yapa dursun bakayım o. Biz bir yandan da şeyi göreceğiz tabii. Ben bunu alacağım. Ki nereden versem daha mantıklı olur. Buradan yukarıdan vermiştim. 1, 2, 3, 4. Yani buradan da şuradan vermem lazım. Şuradan vermem lazım. Bunu böyle yapalım. Tamam, böyle verelim. Buradan gerek yok. Boşu boşuna orada metal yatıyor. Üçüncü müydü? Biri, evet, üçüncüden giriş yapacağız. Yani şurada. Ya da başka bir işte. Bu böyle gidecek. Bunu da şöyle alacağız. Yani buranın ısı artık ürettiğinin 3'te 2'sini bu fabrika bize veriyor şeklinde bir durum söz konusu oldu. Bu da bizim bakalım buradaki metal üretiminde bol bol metal üretiyor iken artık muhtemelen burası giderek boşalacak. Onu da o zaman düşüneceğiz ne yapacağımızı. Yani yapacağımız ilk şey buradaki teknolojiyi değiştirmek olacak. Şimdi bakın şurada üretim hızı 2. Üretim hızında bir değişiklik bildiğim kadarıyla yok ama yani aynı üretim hızı muhtemelen. 2 üretim hızına dakikada 4 kirlilik üretiyor burası. Ve bunlarda şey yok. Hızlandırıcı vesaire modül giriş yeri yok. Ama şeye geliyoruz, elektriklere geliyoruz. Bakalım orada durum ne? Burada da üretim hızı 2. Güzel. Aynılar yani. Bir getiri yok. Ama kirlilik 4'ten 1'e düşüyor. Bu önemli bir şey tabii. Ama daha önemli bir şey var. Bakın burada 2 tane modül var. Bu modüllere hız, verimlilik, üretkenlik vesaire koyabileceğiz. Yani bunların şimdi benim için hız önemli bir faktör. Şöyle bir deneme yapalım. Bakın verimlilik var, üretkenlik modülü var. Üretkenlik modülünde zamanı azaltıyor. Bu benim için çok önemli bir kriter değil şu anda. Verimlilik modülü takarsam Dikkat ederseniz istediği ham maddeyi düşürüyor. Ya da şöyle de ifade edebiliriz. Aynı miktar ham maddeyle daha fazla üretim yapıyor. Bu önemli bir şey. Hız modülde üretimin hızını artırıyor. Şimdi biz gözlemlemek için bir tane ondan bir tane de ondan yapalım. Hem böylece canlı canlı da görün. Yani buranın hem üretim miktarını arttıracağım. Hem de üretim hızını arttıracağım. Yani daha birim zamanda daha fazla ve de daha verimli olduğu için çok daha fazla bir üretimimiz olacak. Şimdi şuradayken gidelim, birazcık kırmızı alalım bizim kendi yerimizden. Uçağımızı unutmayalım tabii. Uçağımıza gidelim. Az mesafe bile olsa uçağımızı kullanalım. O kadar uğraştık. 100 küsur bölüm uğraştık o uçak için. Burada ne diyor? Sen gel bakalım. Bulun bakalım biz de. Bunu 20 taneyi tekrar üret diyeceğiz. Şimdi azaldı bakın. Azaldı bakın diye değil. Zaten istemiyor. Sadece şu üretim modüllerini istedi. Onu da bir tane yeşil de şöyle yap diyelim. Evet, tamam. Güzel. Tamam. Şimdi hızlandırıcıyı takacağız önce. Diğerleri için fırınların bitmesini bekleyeceğiz. Böyle yapalım. O en bir de. Şurada henüz şey yok değil mi? Evet. Jetpack'imiz var ama jetpack'i takacak elbise yok üstümüzde. Bir de onu yapalım. Şimdi bakın burada şu anda şeyi bitirdik. Hızlandırıcı modülü. Onu bir taktım. Bakalım. Bakın burada üretim hızı 2 iken burada 2.4'e yükseldi. Dolayısıyla burası artık daha fazla ham madde tüketiyor ve daha kısa zamanda daha fazla bir şey üretmiş oluyor. Biraz sonra bunun şeye bakacağız. Nasıl diyeyim? Tabii kirlilik oranı da biraz arttı hızlandığı için.
Ürettiği elektrik de şey yaptı, artış olması lazım. Bu arada elektrik demişken unutmayalım. Muhtemelen elektrik yetersizliği de çekmeye başlayacağız artık her an. Ona da el atmamız gerekiyor. Şimdi burada tasarımımızla ilgili ne yapıyor idik? Çift koldan veriyorduk bunun üretileni. Bu şöyle alsın. Buradan versin ürettiğini. Bu da buraya gelecek ötekisi gibi içeriden gelecek de bir saniye. Yanlış yapmayalım. Şöyle geliyor iç taraftan ve buna bağlanıyor. Mantıken de öyle olması lazım. Evet. Tabi bu yetersiz, bu da yaşayacak burada. Böyle de bir sorunumuz var. Şimdi ek fırınlar da devreye giriyor. Bununki de direkt burada kafadan çıksın. Ters yaptık. Tamam. Şimdi birisi nerede? Burada. Şurada yani. Onu hemen şuradan verelim. Daha bir hızlı üretilsinler. Ondan sonra bir tanesi de nereden çıkıyor? Ortadan çıkıyor. Bakın elektrik sorunu görüyor musunuz? Bu elektrik sorunu işte. Bu elektrik sorunu. Hemen bakacağım şimdi elektrik sorunumuza. Evet, gördüğünüz gibi sarı. Artık elektrik yetmiyor. Uçağımızı atlayalım. Elektrik üretimimize bir müdahale etmeye gidelim. Şuradaydık. Evet. Evet, şimdi bize elektrik için şundan lazım. Elimizde bir tane varmış. Birazcık daha yap bakayım. Tamam.
Bantı böyle alalım. Bunlara da elimizde sarı var mı? Var. Güzel. Bunlara da elektriği verelim. Ama elektrik diyorum. Elektrik üretecek şeyimizi verelim. Fazlaya da kaçmak istemiyorum. İki tane verdim. Bakayım ne oldu. Evet. 52 megawatt üretiyoruz. 40 yani işte. O zaman ben ne olur ne olmaz bir son koydum 2'yi de üretime sokturayım. Çünkü zaman zaman aşıyoruz. Tamam, güzel. Bundan sonrasında artık bunlara kırmızı mı koymuş olduk? Neyse, yapacak bir şey yok artık. Kırmızının devre olduğu için. Bir dakika, oradan gelmeyeceksin sen. Sen iki tane daha gel ki şu hattı şey yapalım. Aa, burada oraya sığmıyor artık. Maalesef sığmıyor. Maalesef sığmıyor. Bunu mecburen tek hattı kullanacağız. Evet, onlara daha şey yapmadım. Kullanmıyorum. Kullanırsam çöpe atmış olacağım. Bakın şu anda 56 megawatt gayet yeterli bizim için. Şimdi onu hallettik. Şunun durumu nedir? Evet, bakın artık bir süre sonra burası yok satmaya başlayacak. Evet, şu üretenleri koysun. Bizim kaç eksiğimiz var? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet, en az 20 tane daha koymak lazım. Şimdi şu modül bittiğine göre onu da koyayım. Tam olarak görün. Bu da hızlandırma. İki hızlandırma da koyabilirim tabii. Yani, ama 3 aşağı 5 yukarı aynı işleri yapmış oluyoruz. Kirlilik dakikada 1.2, birden 1.2'ye çıktı. Üretim hızımız 2.4 ama buna mukabil daha fazla üretiyoruz. Onunla ilgili de bir bilgi yok ne kadar ürettiğimize dair ama sonuçta Bu neye karşılaştırırsak 10 10. Ha, bakın şöyle bu yok, pardon, arasında şey yapamıyoruz. Yani sonuçta aynı anda bunlar başlasalardı bunun ürettiğinin daha fazla olduğunu göreceksiniz. Hatta da bunu da yapalım bakın. Görmemiz açısından. Şöyle. Tabii. Şöyle bir sıkıntı oldu. Orayı yok edince robotlarımız aldı. Elimizde var deyip buraya onları hemen koydu. Neyse sorun değil. Eninde sonunda bitecek bu üretimler. 5-10 bize o da yetmiyor. Evet. Neyse biz şimdi şu akış şemasını hazırlayalım. Ne nereden geçecek diye. Bu buradan gidiyor. Tamam. Bunlar da bunu buraya kadar getiriyorlar. Şu anda tabii bütün fırınlar bitmediği için burada malzeme açlığı yaşamıyoruz. Yani bir kere şu hatta neredeyse hiç fırın yok. Dolayısıyla şurada yaşanan olay burada henüz yaşanmaya başlamadı. Şimdi biz az bir miktarda daha metal buraya sevk etmemiz lazım. Onu nasıl yapabiliriz? Şimdi iki türlü yapabilirim. Buraya bir tane metal ister. Oradan gelenlerden buraya geleni buraya ikiye dağıtırım. Ya da ayraç koyup buradan azıcık alır. Bunlara veririm. Tabii o, ya da şey yaparım. Ayraç koymam. Ayraç koymak istememin nedeni de ayraç yaptığınızda gözünün yaşına bakmadan yarı yarıya ayırıyor. Ama ben şöyle bir şey yaparsam şayet kırmızı buradan tamam. Şimdi ayracı şimdi koyarsam burada da ayraç gelsin. Buradan da bu arkadaş bunu şey yapsın. Bunlara versin. Bu arada elektrik direklerimiz bitmek üzere. Bu da muhtemelen bakırı bitirdi. Şimdi burada yukarıdan ve aşağıdan az birazcık takviye yapacağız. Birisi 3'e gelecek. Bunlardan.
Diğeri ne yapacak? Diğeri de yine evet, o da ortadakine girecek. Ortadaki evet şöyle. Ve bunlar sonuna kadar hop. Bakın burada da fırınlar büyük oranda tamamlandılar. Eksik fırınımız yok görünüyor. Tamı tamına. O yukarıdaki iki tane de elimizde var. Şunu böyle bulduk. Ay, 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 bir dakika. Böyle yanlış yapıyordum az daha. Tamam. Bu buradan şu açlık çekenler şu kadar falan olacak. Bunda da ortadan mı almıştık onu? Yok, alttan almıştık. Tamam, alttan böyle açlık çekenler hangileriymiş? Şuraya kadar, evet. Takviye ettiklerimizi oradan göndereceğiz. Bu bölümü de bitirdik. Ayrıca takayım ve ben de bitireyim. Burada böyle miydi? Şöyle yapalım. Buna gelecek. Buradan da buraya gelecek. Evet. Verdiğimizi ikiye ayırıyoruz. Bu şimdi hızlı hızlı alıyor ama biraz sonra şey olacaktır. Olmazsa da zaten şöyle arttırırız. Şuraya bir tane daha koyarız. Bu bandı uzatırız. Ne oldu ya? Oyun mu ağırlaşıyor yoksa elektrik mi? Yok. Enteresan. Factorio'nun ağırlaştığına pek tanık olmadığım için bu elektrik az diyeceğim ama ben daha düşüyorum. Oyun ağırlaşıyor. Niye bunun FPS'i düşüyor? Enteresan. Neyse yani şu an sistemi kurduk. Bir bu bölümü burada bitirelim. Başka bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.